Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft hayatta kaldım part 2 çekiyoruz. Kaç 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 kaç. Bunu buraya doğru çekmem gerekiyor. Hayır hayır hayır. Tamam. Kardeşim bak ne olur bana sataşma bak. Canım yok zaten. Hiç kimse şu an bana sataşmasın. Sandık sandık sandık. Acilen şu sandık koy. İçini açamıyorum. Yemin ederim var. Ben bunun içine şunu koyayım. Şunu koyayım, şunu koyayım, bunu koyayım. Bunu koyayım, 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 bunu koyayım. Tamam. Bir de altın baltayı koyacağım. Aha, benim baş belam geldi. Şu ya üf ya. Abi bildim bana şey yaptı ya. Hayır hayır. Ya yemin ederim. Abi durun ya. Ya sabah olsun ya. Bir saattir sen mi bana oradan vuruyorsun? Ha? Bir saattir sen. Şu an canım çok az. Canım çok az. No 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 no. Oha. Şu an bütün eşyalarım bana gelmezse ben yemin ederim bittim. Bütün eşyalarım bana geldi mi? Geldi de ne olur? Hayır ya. Pantolon yok. Ya yemin ederim var ya. Pantolon buradaymış da. Eleştirmiyorum seni. Ama yemin ederim kaybolsaydı döverdim he. Koş koş koş. Abi ya ben size bir şey mi yaptım ya? Sandıklık her şey patladı. Şu an acayip şeyler oluyor ya. Üf ya. Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Ya vallahi yemin ederim. Ben bunları döveceğim. Vallahi yemin ederim bana oyun şey yapmak için bana sopa verdi. Aferin bu oyun be. Yuh.
Yemin ederim şu an çok şeyim ya. Ya bir dur kardeşim. Bir durun. Önceki bölüm böyle bile değil. Bu daha beter oldu ama arkadaşlar. Şuradan kaskımı alabilir miyim? Kask kask kask. Bunların hepsini giyiyorum abi. Giy. Bir sabah olsa. Bir sabah olsa. Kalkın be. Tak abi gitsin. Tak. Heh. Burada. Burada bizim mahalle arkadaşı. Gitti. Ama o demir kılıcı benim almam gerekiyor. Alamazsam yine ben biterim. O benim her şeyim Allah. Onu da zaten savunuyorum. Şu an burada iki kalbim var. O yüzden çok da gerginim. Allah kaç. Vur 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 vur. Geber. Aa, bir sürü eşya çıktı içine. Bakır çıktı. Yut yat yat. Abi yemin ederim. Sandık duruyor mu? Duruyor. Tamam. Yemin ederim göğüslük çıkmadı mı? Vallahi göğüslük çıkmadı mı? İçinde. Çıkmış. Hep buradayım. Sudayım şu an. Boğulmuş çıkarsa bu arada arkamdan yemin ederim ben biterim. Şurada boğulmuş. Benim acilen oradan lan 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 hayır hayır. Hayır. Ya yemin ederim bir öl ya, bir öl ya, bir öl öl. Ya zırhımı kaybediyorum ya. Neredesin lan sen? Oo. Aç creeper, aç aç. Şuradan şunu giy, şunu al. Hayır hayır hayır. Ya bir dur be. Aç. Bak vallahi seni öldürürüm. Gel. Koş koş koş. Tamam, bütün eşyaları aldım de. Kask falan gitmedi değil mi?
Tamamdır. Oh. Hayır. Hayır. No. No. Arkadaşlar çok cızbız oldum. Birazcık yemek yemeliyim. Çünkü canım dolması gerekiyor şu an. Arkadaşlar her şeyi düzelteceğim ama yemin ederim çok cızbız oldum. Gece başladım oyuna. En son oynamıştık ama sabah. Ne ara nasıl gece? Nerede? Blok da yok ya. Yanımda hiç blok yok ki. Ha, altın kask. Neydi? Koruma. Aa, benim beyaz halım varmış. Hep patladı ya. Vallahi delireceğim abi. Bak diye benim güzel hastalığım var. Vallahi çok korkarım bak ben böyle. Ve çok sinirlenirim abi. Çok sinirlenirim. Abi ben burayı nasıl düzelteceğim ya? Şuradaki odunları al. Aha. Tamam, buradaymış. Arkadaşlar ben kılıçları falan çok önem veririm. Tahta kılıç olsa bile ben onu kaybettiğimde kıyameti koparırım. Ya, kıyameti koparırım derken şey yaparım. Çok fazla bağırırım çünkü o kılıç bile beni koruyan bir alet. Yani hani diyorsun ki bu çok kötü ama yine de o sizi koruduğu için en azından o şey yapıyor. O yüzden ben ona şey yapıyorum. Çok şey yapıyorum. Tamamdır, 9 odun oldu. Bunları hemencik bir oduna çevirelim abi. 36 tamam. Bunu yeter. Ve arkadaşlar çok fazla boğulmuşu beni öldürdü. Zırhımı kaybetmekten bir de çok korkuyorum. Ben böyle öldüğümde yerimi bulamamak. Öyle hani YouTuber'lar öldüğünde yerlerini hep bulurlar. Ama bizde öyle bir şey yok işte. Biz bulamayız. Şuraya abi full tahta yapmak istiyorum ya. Şu iki yeri de yaparsam bitiyor abi. Son 8'i sanda. Olsun.
Tamam. Ve bir tane sandığımı yapıyorum. Bunu kırmak zorundayım çünkü bu yan. Hop. Yemekler hepsi. Demir kılıç falan. Arkadaşlar bu arada ben çok şeyim bir de. Öyle ölünce hayır diye bağırmıyorum öyle. Ölünce sinirlenmiyorum. Ama gerçekten yanımdan birisi çıkarsa çok korkarım. O bir sebebi var. Çünkü ben kediden de öyle yanımdan direkt çıkarsa korkarım. Şu kadar eşya yeter. Çok şey ya. Bunda kömür gibi bir şey yok mu? Arkadaşlar bir de ben şeyden oynuyorum böyle. Telefondan oynuyorum. Bazı YouTuber'lar, yani çoğu YouTuber'lar bilgisayardan oynarlar. Biz daha gelişmediğimiz için ve ben daha yaşım küçük olduğu için zaten yüzümü de gösteremiyorum. O yüzden şey yapmam gerekiyor. Böyle böyle ya Minecraft videoları ya da başka değişik videolar çekmem gerekiyor. Veya oyun da o değil yani başka. Ben bunu hiç sevmiyorum ya. Bunu aranızda seven var mı? Hiç sevmem. Bir de arkadaşlar benim şöyle bir huyum da var. Ay, huy değil de yani. Bildiğim yanımdan biri yıldırım çarparsa ben acayip çok korkarım. Çok korkarım çünkü yıldırım beni öldürür. Onu biliyorum. Alevler yüzünden ölürüm ben. Arkadaşlar ben bu arada videolarımda hiç domuz öldürmüyorum. Çünkü ama yani bazılarını öncekinde öldürmüşümdür ama yani ben sevmiyorum öyle. Biliyorsunuz yani. Siz biliyorsunuz. Buradan Rusyalı varsa onlar bilmiyor olabilir. Ama Müslümanlar biliyor. Yiyelim şunu da abi. Ye. Löpür löpür ye. Şuradan bir de şu alayım. Çat diye söylüyor. Bu 10 demirle ne yapabilirim arkadaşlar? Geriye 4 demir kalıyor. Ray yaparsam 4 demir. Vagon yaparsam 5 demir. 5 tane de basamak yaparım. 5 çarpı 2 10 olduğu için basamak hayatta yapmam. Ama ray yapabilirim bak.
Ama benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sadece bundan yapacağım. Bir tane sadece. Ve ben şuraya bir tarım yapmak istiyorum. Bedava su. Mantık işte. Büyüyün bakalım siz burada. Buraya bir şey yapacağım. Şat, şat. No, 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 no. Hoppa. Buraya da son bir tane. Şurayı yani full burayı kaplayabilen bir bloğum var. Mango kökleri. Onun da burada olması gerekiyor. Böyle şu mango kökleri, bir de toprak var. Ben arkadaşlar topraktan ev yapmayı da çok seviyorum. Bazıları hiç sevmiyordur ama ben çok seviyorum. Çünkü o da sık. Ben bir tane ev yaparsam, kova yaparsam abi bu iş çözülecek. Kova yap abi, kova kova. Bir tane kova yaparsam nasıl sıra yapayım? Kaç tane şeyim var? 5 demirim var. Ben çünkü 10 demirim vardı. Ondan 5, ondan 2 çıkarsa 8 kalır. Nasıl ya? 8'den 3 çıktı. Aa, doğru doğru. Tamam. Matematik, fiziksel işlemler ya. Ve bu işlemi bulamadım tabii. Şundan alıyorum. Bunu buranın içine koyuyorum. Mantığa bak. Buradan bedava su. Ne güzel tabii. Ha. Buradan alabiliyor muyuz? Alınca gidiyor ama. Suyu boşa harcamayayım ben şu an. Harcıyorum ama. Evet. Arkadaşlar bugünkü videomuzun... Abi bir dakika şuraya yapacağım. Öyle. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Videomuz çok güzel oldu. İnşallah abone ve like atmayı unutmayın. Konuşamadım ya. Görüşürüz. Bay bay.